Kakaolu kurabiye. Yumurta. Şeker. Şimdi.
Ben sana yardım edeyim mi?
Yok.
Etmeyeyim mi?
Yok. Solucan gibi. Bak sulu sulu.
Yağı koyalım.
Ya.
Evet, koy bakalım.
Bu ses nedir?
Rüzgarın sesi. Rüzgar esiyor ya.
Ben de yapacağım. Bak bilek. Zor karıştırılıyor.
Yoruldun mu?
Hı, ve biraz zor oluyor. Ve oldu. Kabartma tozu. Bir de vanilya.
Değil mi? İsraf olmasın.
Hep ifraf olmasın. İfraf olmasın.
İsraf.
İfraf.
Tamam, ifraf olsun.
Kesinlikle harika yaptın.
Gabriel en iyisini yapar.
Sen en iyisini yaparsın.
Sen mi?
Evet.
Evet, ben diyeceksin.
Ben.
Ben en iyisini yaparım.
Evet.
<laughs> Çak.
Ben en iyisini yaparım.
Belki fazla gelir. Gerçi fazla gelmez ama zaten hepsini dökmüşsün bile.
Oha. Bayağı sertleşmiş.
Senin ellerin temiz mi yoğurmak için?
Evet temiz.
Tamam. Yardım ister misin?
Hamur gibi.
Hamur zaten. Kurabiye hamuru.
Pizza yapınca.
Sen pizza mı yapıyorsun?
Evet, ben pizza yapıyorum.
Beraber de yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Bir de onda resim çek, tamam mı?
Şimdi de çekeyim mi resmini?
Ne?
Şimdi de çek.
Ay!
Kim geldi?
Bak!
Harika oldu. Direkt böyle koyuyorum seninkini. Eva, seninki böyle mi kalacak?
Evet.
Benimkiler şöyle.
Kamera bak!
Çok güzel oldu. Şunu şöyle yapalım. Bunu kim yaptı?
Ne?
Güzel mi?
Büyük on. Büyük on.
Nasıl?
Bu da senin.